Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Ben Dodo Bey. Ee, bugün sizlerle beraber bilmem kaçıncı videomuzdur. Sizden gelenler videosunun serisini çekiyoruz. Artık saymıyorum bile. İlk videomuz Gate of Olympus ve beş yüz bette. Hani bak şu an beş yüz diyorum. on altı betten oyundayız. beş yüz x kaçırdı az önce. Ben konuşurken bile kaçırıyor. Yani böyle bir dededen bahsediyoruz. İzleyelim bakalım. İlk video Ahmet kardeşimizden gelmiş. Ahmet'in videosuna bakalım. Replay'ine bakalım. Abi neler neler kaçırıyorsun. altı yüz x de ayrıyeten kaçtı. İnşallah kaçırma videosu değildir. Kazanmışsındır yerken yüzüklere bak, kafayı yersin. yedi yüz elli, yedi yüz elli altı x. yedi yüz elli altı x yakaladı. iki yüz bin buradan var sadece. Max gelir mi acaba? Güzelsin oğlum. Güzel güzel. Güzel Ahmet içinden geçmiş paranın. Arkadaşlar. Çok iyi. Dedemizin yine para veresi tutmuş açıkçası. Geldi. Sarılar da geldi. Max'ta zaten çok az bir miktar kaldı. Onu da tamamlarsa zaten almış olacak arkadaşımız. bin elli x'te. Umarım Max'ı almışsındır derken bir beş yüz x daha yakaladı. Yakaladıkça yakalıyor dedem benim be. Vallahi insanları sevindiriyor derken Max'ını da aldı. Evet, Ahmet kardeşimizi tebrik ediyoruz. İkinci videomuza geçelim ve ayrıyeten arkadaşlar siz de aynı şekilde böyle videoları göndermek istiyorsanız Telegram adresime profilimdeki linkten gelebilirsiniz. İkinci bir videomuz Melih kardeşimizden gelmiş. Bu da aynı şekilde farmdan oyuna girmiş. Bakalım neler kazanmış diyelim. bin x yakaladı direkt. bin x'i yapıştırmış abi. Var mı devamı? Var mı? Devam ettir biraz daha. Sarılar da geldi. Muzlarımız geldi. Güzel. Çok iyi. iki yüz altmış dört bete bin x'i yakalamış. iki yüz yetmiş iki bin T L. Abi çok iyi. Bakalım. İkinci, bazen ikinci bin x'i bile atabiliyor. Ama şu an normal oyundan. Evet. iki bin beş yüz T L, iki yüz yetmiş iki bin T L para almış abi. Hatta yirmi beş T L farmdan gelmiş. Yani öyle diyeyim size. Böyle bir kazanç. Yani çok iyi. Hani ultra iyi. Artık ne diyeyim ki, söyleyemiyorum, konuşamıyorum bile. Kelimeler yetmez. Var mı başka bir şeyin?
Güzel. Melih kardeşimiz de aynı şekilde tebrik ediyoruz. Abi iki yüz yetmiş iki bin T L almış. yirmi beş B T, evet. Şimdi Sweet Bonanza bin Dice'dayız abi aynı şekil. Bu arkadaşımız da yanlış hatırlamıyorsam eğer ee, normalden satın almış diyebiliyorum. Evet. Orhan kardeşimizden geliyor bu da aynı şekilde. Bakalım Orhan neler kazanmış. Dediğim gibi hepiniz Telegram'a bekliyorum arkadaşlar. Her akşam saat onda videom oluyor. En geç. Videom diyorum, canlı yayınım oluyor. Video ile canlı yayınları karıştırıyorum artık. Hepinizi Telegram'a beklerim. Bakalım yeşilleri de ver. Ver şu yeşilleri de. Abi bin x'i getirdi yine. Ya bugün var ya bin x cenneti, her yere hangisine girsem bir bin x yakalamış. Abi yakalayan yakalıyor. Biz bir yakalayamıyoruz yani. Kolay kolay yakalayamıyoruz. Bu Sweet Bonanza Dice'ın ben normalini daha çok seviyorum. Hani bin x'i çok fazla oynamasam da kırk dört bin T L'de bu kardeşimiz almış. Güzel kazanç. bin x yakalamış. En azından. Şimdi aynı şekilde Gate of Olympus'tan devam ediyoruz abi. Evet. Abi daha başlar başlamaz bin x'le başladı. bin x. Hatta bin x'i bile geçik. bin yirmi sekiz x'le başlamış. iki yüz yirmi iki bin T L almış kırk T L'ye. Bakalım. Ve bunların hepsi normal alım. Hani normal alımdan kazanç sağlamışlar. Hani süper bile almamış. Yani süper yok gerçi bunda ama çoğu oyunda süper olmasına rağmen artık normalinden bile alanlar var. Çok iyisin abi. Çok iyi. Zaten bu aralar ya Dede'den alınıyor ya Sweet'ten alınıyor. Gelen videoların çoğunluğu bu şekilde. Güzel. bin üç yüz x. Dedeme bak benim be. Yargıyı dağıtmış. dört yüz altmış üç bin T L. Yakalasan şu elli x'i de. Keşke. At şuraya bir x daha. Güzel, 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 güzel. Çok iyi. Abi. Sen neler yapıyorsun ya? Neler yapıyorsun sen?
Sensational.
Paranın içinden geçiyor adam resmen. Şuna baksana. Sayıyor sayıyor bitmiyor anasını satayım.
Çok güzel. Abi bu arkadaşımızı tebrik ediyorum. altı yüz bin T L almış bu arkadaşımız da.
Celestial victory.
Sıradaki videomuza geçelim abi. Geçelim. Bu iki T L'den abi dedi izlemen lazım. Yani böyle bir şey yok dedi. Tarihi bir video diyelim. Ali kardeşimizden. Dediğine göre bakalım. Daha kendim ben de bakmadım. Yine aynı şekilde normal alım yapılmış. X'leri yirmi beş X'leri kaçırıyor. Betimiz çok düşük ama kazancımız çok büyükmüş dediğine göre. Güzel güzel. iki yüz elli X yakaladı şimdiden. Sen neler yapıyorsun ya? Sen neler yapıyorsun be? Of diyorum sana oğlum. Süper de bu kadar çok X atıyor mu lan? beş yüz X, iki. Bunun abi zaten maksimum potansiyeli elli bin X. Yani elli bin X. Evet abi. Yanlış bilmiyorsunuz yani elli bin X.
Olympus. Legacy.
Güzelsin, güzel. At yolla bunların hepsini. Zaten sonu ucu yok gibi bir şey. Taşlar da geldi. Yani iki T L'ye otuz dört bin T L daha hala da devam ediyor herhalde. Baksana şuna. Of. Of diyorum sana.
Olympus.
Abi iki T L adam paranın içinden geçiyor ya. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Bir şey diyemiyorum artık.
Legacy. Ascend.
Kaç yapıyor ne abi? Zaten şu anda
Mighty power.
yani on beş bin X'i şu anda geçtin zaten sen abi. Kaç?
Daha hala veriyor, hala yetmiyor. Diyor ki yetmez, al.
Mighty power.
Milletin göremediği X'leri sen gör diyor anasını satayım ya. Hani Max Win, Max Win mi lan bu yoksa? Benim bildiğim dört tane süper scatter getirince zaten max veriyorsun. Daha ne yapmış olabilirsin ki? yetmiş dört bin yedi yüz elli dört. Hatta elli dokuz pardon. Kaç yapıyor? Ee, otuz yedi bin beş yüz X falan o civarlarda falan, otuz sekiz bin X falan yapıyor. Abi tebrik ederim. Arkadaşlar bugünkü sizden gelenler serimizin sonuna geldik. Ee, tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Telegram'ıma katılmayı unutmayın dediğim gibi. Hepinize görüşmek dileğiyle. Bay bay.